Lotus Tarot'tan selamlar. Evet, yine detaylı bir açılımla geldim. Bugünkü konumuz kim seninle konuşmak için can atıyor. Şimdi sorumuzu sormadan önce bir bakalım bu açılım kimler için uygun olacak. O yüzden bir karakter analizini yapmak istiyorum. O halde başlıyoruz. Sen kimsin? Şimdi senin karakterini anlatmak için tek kelime yetiyor arkadaşım. Yoğun. İç dünyanda fırtınalar kopuyor ama dışarıdan bakan biri seni böyle dimdik, kararlı ve kontrol manyağı biri sanabilir. Oysa senin içinde hem böyle tutkuların ateşi yanıyor hem de karanlık korkular böyle sessizce fısıldıyor. Ne hissettiğini hep biliyorsun ama çoğu zaman bunları göstermemeyi tercih ediyorsun. Çünkü duygularını ortaya döktüğünde sen böyle güçsüz görünmekten, yönetilemez olmaktan korkuyor da olabilirsin. Aslında sen böyle asla ama asla yönetilmeyi kabul edecek biri değilsin. Çünkü lider ruhlusun. Girdiğin her ortamda enerjin senin hissediliyor. Hatta bazen insanlar senin yanında kendilerini eksik de hissediyor olabilirler. Ama bu karizma, güzellik, artık bu aura seni yalnızlaştırıyor da olabilir. Çünkü herkes senin yanında güçlü duramıyor. Şimdi içindeki o değnek gibi böyle canlı ve yaratıcı yanın her zaman böyle harekete geçmek isterken bir yandan da zihnin acayip böyle analitik, detaycı ve yargılayıcı. Her şeyi böyle ölçüp biçiyorsun. Duygularını hareket etsen bile sonunda mutlaka mantığına danışıyorsun. Ama unuttuğum bir şey daha var. Senin en büyük gücün sadece zekan ya da böyle karizman ya da avran değil. Aynı zamanda hayatta her düşüşten sonra ayağa kalkabilme yeteneğin. Ne kadar sıkışsan da, ne kadar kendini böyle köşeye itilmiş hissetsen de mutlaka ama mutlaka bir yolunu buluyorsun tekrar ayağa kalkabilmek için. Çünkü senin içinde böyle pes etmek seçenek bile değil. Yine de arada bir durup kendine şunu sorman da gerekiyor arkadaşım. Bu savaşı kendim için mi veriyorum yoksa sadece güçlü görünmek için mi? Gerçek özgürlük sadece kontrol etmekte değil, bazen bırakabilmekte de saklı. Bunu da sakın unutma.
Şimdi senin karakterin iki uç arasında gidip gelen bir denge oyunu gibi desek doğru olur. Şimdi bir yanın sakinlik, huzur ve içsel böyle barış arzularken diğer yanın hala geçmişin gölgeleriyle dans ediyor. Bazı yaraları kabuk bağlamış gibi yapıyorsun ama içten içe hala sızlıyorlar. Keşke farklı olsaydı dediğin çok şey var. Ama artık bu keşkelerden yeni bir gerçeklik yaratmayı da öğreniyorsun. Çünkü içindeki bu ışık karanlıkla savaşmayı değil, karanlığı anlamayı da seçiyor artık. Ve bu büyük bir dönüşümün habercisi. Şimdi bilgelik sende çoktan oluşmuş. Hayat seni çeşitli sınavlarla sınamış. Ama bu sınavlardan altın gibi sağlam çıkmışsın. Maddi manevi güçlü bir yapı kurmuşsun ya da kurma yolundasın şu an. Bilemiyorum. Kalbinde hala da bir umut var. Hatta bazen bir çocuk neşesiyle sevilmeyi de bekliyorsun. Ama öyle herkesin sevgisini kabul edecek kadar açık da değilsin. Kalbine girmeyi başaranın hak etmiş olması lazım. Çünkü sen artık böyle kendini tanıyorsun. Neyi hak ettiğini, neye tahammülün kalmadığını gayet iyi biliyorsun arkadaşım. Şimdi bana sorarsan en güçlü yanım ne diye sana şunu söylerdim. Ne istersen o olabilirsin. Çünkü sende hem sezgi hem de zihin böyle hem duygu hem de eylemler var. Şimdi gözün gelecekte ama yüreğin hala biraz geçmişte takılı kalmış. İşte bu ikisinin arasındaki köprüyü kurduğunda gerçek gücün ortaya çıkacak. Bazen gitmek, bazen bırakmak gerekiyor. Çünkü arkada bıraktığın bu şeyler seni artık büyütmüyorsa sadece yer kaplıyor diye düşünüyorsun. Sen yürümeye devam et. Yol zaten senin için hazır hale gelecek. Gerçekten hak ettiğin o sen versiyonuna ulaşmana çok az kalmış çünkü. Devam edelim. Şimdi bu kişi kim diye sormuştuk. Bir de onun detaylı analizini yapalım.
Şimdi biri var. İçten içe böyle hala sana bir şeyler söylemek isteyen biri bu. Konuşamıyor belki de gururundan, belki de artık senin o eski haline ulaşamayacağını bildiğinden, bilemiyorum. Ama böyle kalbinin bir köşesi hala seninle bağlantıda. Zamanında yanında olamamış, seni yarı yolda bırakmış ya da duygusal olarak seni eksik bırakmış birisi bu. Şimdi o eksiklik onda yankı yapıyor. Çünkü seninle paylaştığı şey sadece bir hikaye değil. İçten gelen bir bağdı. Ve bu bağ hala çözülmemiş. Şimdi bu kişi seni sadece özlemiyor arkadaşım. Aynı zamanda sana saygı da duyuyor. Eskiden anlamadığı, görmediği değerini şimdi daha net görüyor. Senin güven veren, sahip çıkan, böyle iyileştiren enerjini arıyor aslında. Ama sen o eski bekleyen kişi değilsin artık. Gücünü kazanmışsın. Ayakta durmayı öğrenmişsin. O yüzden bu kişi uzaktan bakıyor sana. Acaba hala bir şansım olur mu diye düşünüyor. Ama yaklaşmaya cesaret edemiyor. Çünkü senin ışığın onun gölgesinden çok daha parlak hale gelmiş. Peki bu kişi neden hala içinde? Çünkü onun seni unutmaması, senin ona dönmeni sağlamak için değil aslında. Seninle yarım kalmış duyguların, içini kemiren cümlelerin hala taşıdığı ağırlık yüzünden. Yani bir vicdan azabı var. Aslında seninle konuşmayı çok istiyor. Ama belki de en çok kendine itiraf etmek istemiyor. Yani seni kaybettiğini. Bu ses sana ulaşır mı bilmem. Ama şunu da bilmen lazım. Ama şunu da bilmen lazım. Senin değerini artık herkes görmüyor olabilir. Ama birileri seninle konuşmak için hala içten içe yanıyor arkadaşım. Şimdi bu kişi hala içinde savaşıyor. Hem seninle bir şeyleri onarmak istiyor hem de kendi egosundan sıyrılamıyor. Sanki bir yandan özür dilerim demek istiyor ama diğer yandan hala haklı çıkmak da derdinde. Şimdi içinde iki kişi var gibi. Biri sevmiş, bağ kurmuş, seni gerçekten görmüş. Diğer ise korkmuş. Geri çekilmiş, böyle seni kaybetse bile gururundan ödün vermemiş. Ve bu ikilik onun içinde kalmış. Zamanında yaptığı bazı yanlışlar var. Arkandan çevirdiği işler olabilir, söylemediği gerçekler olabilir. Açık konuşmaktan kaçtığı duygular da olabilir. Şimdi dönüp baktığında bunlarla yüzleşmek zorunda kaldığı bir dönemde.
Şimdi mahkeme enerjisiyle boğuşuyor. Kendini böyle affetmeye, seni anlamaya, acaba telafi edebilir miyim diye düşünmeye de başlamış. Ama hala kararsız. Hala harekete geçmekte de zorlanıyor olabilir. Çünkü sen artık başka bir seviyedesin. Sağlam, böyle ne istediğini bilen, sınır çizen bir haldesin ve bu onun gözünü korkutuyor. En acı tarafı ne biliyor musun? Aslında hala seni çok istiyor. Ama seni hak edip etmediğinden emin değil. Gözünde seni hala bir ihtimal olarak tutuyor ama içi içini yiyor. Ya artık çok geçse diye. Seni istiyor ama seni hak etmenin ne demek olduğunu yeni yeni anlıyor. Ve sen artık kırıntıya değil böyle emekle gelen sevgiyi açsın. O yüzden bu kişi seninle konuşmak için can atıyor arkadaşım ama sesini bastıran tek şey kendi pişmanlığı. Yani bir vicdan azabı var. Şimdi her ikinizin de analizini yaptıktan sonra bir de soralım, seninle hangi konuda konuşmak istiyor? Şimdi bu kişi seninle konuşmak istiyor. Çünkü içinde tamamlanmamış bir döngü, yarım kalmış bir hikaye var. Kapanmamış bir kapı gibi sürekli böyle dönüp dolaşıyor aynı yerde. Sana dair hissettiklerini yıllar geçse de tam olarak sindirememiş. Sana ne hissettiğini, neden o zamanlar doğru şekilde ifade edemediğini de anlatmak istiyor. Belki de ben aslında ne kadar senin olmayı istemiştim ama diye başlayan böyle cümleler var dilinin ucunda ve bunlar onun içinde yıllardır içini kemiriyor da olabilir. Şimdi sana yaptığı bir haksızlık olabilir ya da senin o koşulsuz sevginin karşılığını veremediği bir an. Şimdi sana hala seni düşünüyorum demek istemiyor sadece. Aynı zamanda sana hak ettiğin değeri veremediğini de kabul etmek istiyor. Şimdi sana borçlu hissettiği bir denge de var. Hem duygusal olarak hem de insanlık olarak aslında. O zamanlar belki hazır değildi. Belki senin sevgini hafife de almış olabilir. Ama şimdi geçmişte böyle ektiği tohumların neleri büyüttüğünü ya da neleri çürüttüğünü çok net görüyor. Ve en derini şu, senin yanında bulduğu o güvenli, sevgi dolu, böyle şefkatli alanı başka hiçbir yerde bulamamış. Şimdi herkes gitmiş, her şey değişmiş. Ama senin enerjin içindeki bir odada hala duruyor. Sana anlatmak istediği şey sadece bir özür değil. Aynı zamanda seni hala sevdiği o kırılgan yerden gelen bir keşkenin de itirafı. Ama en çok da şunu demek istiyor. Ben seni geçemedim. Ve belki de seninle bir kez olsun göz göze gelip bunu sessizce söylemek istiyor.
Şimdi bu kişi içten içe büyük bir bitişin ağırlığını taşıyor. Sanki sana yaşattığı bir vedanın, bir ihanetin ya da bir yok oluşun ardından içi hiç rahat etmemiş. O kapanışı senin kadar sert yaşamamış gibi görünse de aslında içten içe çöküşünü hala hissediyor bu durumun. Şimdi mahkeme enerjisiyle kendi vicdanında yargılanıyor. Şimdi sana değil kendine hesap verememenin acısıyla da yanıyor olabilir. Ben nasıl bu hale geldim sorusu yankılanıyor içinde. Çünkü o vedadan sonra aslında hayatı tam anlamıyla toparlayamamış. Aslında şu an sana bir şeyler söylemek istiyor. Sana gerçek bir teklif getirmek isterdim. Ne bileyim, içinde hala yeni bir başlangıç, temiz bir zemin kurma arzusu da var. Ama bu kez lafla değil eylemle gelmek istiyor. Çünkü artık biliyor ki kelimeler yetmez. Şimdi o kadar netleşmiş ki içinde bazı şeyler, seni isterken neyi kaybettiğini de çok iyi görüyor. Ve şu an tek derdi o eski hallerinize geri dönmek değil. Senin gözünde yeniden değerli biri olabilmek. Ama kader garip bir oyun oynamış her ikinize de. Belki zamanında hazır değildi ya da belki de sen onu affetmeye hazır değildin, bilemiyorum ama şimdi seni hala istiyor ama elinde ne var ne yoksa böyle sıkı sıkıya tutuyor. Çünkü kayıptan korkuyor. Sana yaklaşmak istiyor ama bir yanıyla da ya beni tamamen reddederse korkusuna esir olmuş. Şimdi bu kişi seninle konuşmak istiyor çünkü senin içindeki imparatoriçeyi görüyor artık. Güçlenmiş, büyümüş, olgunlaşmış. Kendi değerini bilen bir sen haline getirmiş bu durum seni. Ve belki de şu an tek amacı sana layık biri olabilmek. Ama o cesareti bulabilir mi? İşte orası hala muamma. Etkileşim verene şifa olsun.